Sen hiç geceye sessiz dualar sığdırıp bir isim fısıldadın mı aminlerle? Ben her gece seni dualarda ekledim. Sana dair adaklar adadım. Geceye sır olarak bıraktım. Sen hiç sessizliğin şarkısını dinledin mi? Sanki sağır bir kulakla şarkıları dinler gibi. Ben her gece ismine şarkılar besteledim. Dinledim bütün senfonileri. Yıldızlarla dans ettirip beste yaparak. Sen hiç gecenin zifirisiyle içini yarıştırıp her defasında galip geldin mi gece zifirine? Ben her gece galip oldum tüm zifir karanlıklara. İşte yine yaktım bir cigara, zehir zehir burnumda tüt diye. İçime çekil, nefes nefes diye. Ayazları yarıştırdım içimde. Buz tutmuş bir sensizlik var. Üşüyorum titrek nefeslerimde. Sen tek hecemsin. Gündüzleri sevmem ben. Gece demek, sana dair hayaller demek. Yalnız seni yaşayıp yaşatabilmek demek. Bir cigara dumanında ya da çalan eski bir melodide sana dair hayallere dalıp seni yaşamak demek. Kalabalıkları sevmem ben. İçimdeki yalnızlığımdaki tek kalabalığım sen ol diye. Ey aşkına sürgün olduğum yar, al gözlerine hapset beni. Kalayım göz bebeklerinin en derininde. Gece gözlüm at beni siyah uçurumlara. Kör olayım senin aşk bakışlarında. Sevdaya dair tüm anlatılmışları unut. Unut beni yaşat. Yaşat sevda mısralarında, gizle kuytu köşelerine. Ben sevdana köle olmuş bir gece yolcusuyum. Azat et. Beni sevdanla bırak. Özgürlüğüne koşayım.